Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Transfermarkt'tan bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun ismi gençler, sol tarafta size bir oyuncu veriyor rating ile birlikte. Sağ tarafta da size bir oyuncu veriyor ve onun ratingi daha mı yüksek yoksa aynı mı ve daha düşük mü olduğunu bilmeye çalışacaksınız. Şimdi oyuna hemen geçelim. Gördüğünüz gibi Casemiro şu an 89 gen, Christian Pulisic daha düşüktür. Yes, evet, Christian Pulisic gördüğünüz gibi daha düşük. Evet, şimdi Christian Pulisic mi, Niguez mi? Niguez yüksektir. Yes, 84 gen. Gördüğünüz gibi benim en yüksek puan sayım şu anda. Şurada yazıyor zaten gördüğünüz üzere. 8. Şu anda 2 tane bildik. Evet, Niguez mi, Alexis Sanchez mi? Yes be, Alexis Sanchez'miş. Bunu da bildik. Çok güzel abi. Böyle devam edersek iyi. Upamecano mu? Upamecano bildiğim kadarıyla 90 79 gen ve doğru. Azpilicueta daha yüksek diyebiliyorum. Yes, 84 gen. Toni Kroos abi 89 88 gen. Evet, bunu da bildik. Oo, Toni Kroos mu Donnarumma mı? Donnarumma 89 gen olması lazım. Ah be, 85'miş. Yanlış bildik. Hemen tekrar da dene diyelim. Gördüğünüz gibi 6 tane bildik. Rekorumuz, benim yapmak istediğim rekor sayısı 10. Evet, Meunier mi? Yes be, daha düşük. İşte bu. Danilo Pereira mı? Ah! Ya yanlış bildik. Tekrar deneme yapalım. Schmeichel mı? Youri Tielemans mı? Yes. Youri Tielemans 81 yen. Dusan Tadic. Hiçbir bilmiyorum ki Tadic. Allah kahretsin ya. Bilmiyorum ki abi ben bu oyuncuları. Maalesef kötü bir başlangıç yaptık. Evet, Kevin De Bruyne mi Çağlar Söyüncü mü? Tabii ki de Çağlar Söyüncü daha düşüktür. Evet. Kevin De Bruyne, Paredes yüksektir abi. Aa! Bu ne ya? Daha düşüktür Ocampos. Ocampos. Evet. Felipe. Yes. Yüksek. Abi Rodri hiç bilmiyorum ki ya. Rodri yüksek diyeceğim. Yes be. 85 yenmiş. Zaha düşük abi. Zaha çok yüksek değil. Evet, Zaha düşük. Onu biliyorum. Abi Danilo Pereira az önce çıkmıştı.
Of, unuttum ki ya. Allah kahretsin abi, unuttum. Az önce çıkmıştı bu adam. Yeniyor gelelim. Şimdi fiyat karşılaştırması yapalım sizlerle birlikte. Süper Lig yapalım. Fiyat karşılaştırmaları. Evet. Aytaç Kara 2.2 milyon. Daha düşüktür Etebo. Allah kahretsin, Etebo nasıl 3 milyon ya? Muhammed Demir 1 milyon. Adem Ljajic daha yüksektir. 5 milyon. Tabii ki de. Adem Ljajic daha düşüktür abi Yalçın Kayan. İşte bu. Yalçın Kayan mı? Daha yüksektir bence. Evet, daha yüksek abi. Yalnız Salibur abi bilmiyorum ki. Yes be, işte bu. İşte bu, bildik. Abi her türlü daha yüksektir. Ben sanmıyorum 950 binden aşağı olacağını. Papi, Diolo, Bedi. Falcao abi. Falcao daha yüksek. Falcao'nun değeri 3,5 milyon. Şu andaki piyasa değeri. Nuri Şahin. Oo. Sivas Sporlu Nuri Şahin. Bence daha düşük. Yes. Bunu bildik. Çok güzel. Enzo Roco. Nuri Şahin abi yüksektir Enzo Roco. Yes be, bunu da bildik. Çok güzel abi. Ozan Tufan daha yüksektir. Oha! 10 milyon mu? Abi düşüktür. Ozan Tufan'ın değerinde olamaz bu adam. Evet, şimdi Muha Diko düşüktür. Yes be, bunu da bildik. Gördüğünüz gibi 11 oldu. Yaklaşık 11 tane bildik. Yusuf Sarı abi yüksektir. Ana aynıymış ya lan. Olsun gençler, yine bildik. Gelin sizlerle bir kere daha tekrarlayalım. Evet. Kayode mi, Omar El Abdellaoui mi? Yes be, Omar El Abdellaoui tabi. Adam 5 milyon piyasa değeri var adamın. CEO düşüktür abi. 900 bin. Oha. Evet, Fatih Aksoy. Yüksektir ya. 1.6 milyon Fatih Aksoy. Piris Damota. Yüksektir diyeceğim. Yah be. Piris Damota abi, adamı tanımıyorum ki ya. Domagoj Vida Mensah. Düşüktür. Oha, Mensah 5 milyon mu? Evet, Taylan Antalyalı düşüktür. Yes, 1.8 milyon tabii ki de düşüktür. 1.8 milyon değeri. Armin Hodzic. Serkan Asan'ın değeri de düşük diyeceğim. Ana aynıymış. Tyler Board 1 milyon. Mirallas yüksektir abi.
Berat Özdemir düşüktür. Ya nasıl Berat Özdemir'le aynı olabiliyor bunun piyasa değeri ya? Luis Gustavo düşük. Yes. Brian Sumudio. Mbaye da daha yüksektir ya. Mbaye ne? Evet. Peter Zulç daha düşüktür abi. İşte bu 2 milyon. Yes be 1 milyon. Evet doğru. Mert Yılmaz. Daha yüksektir. Yes 1.2 milyon. Çok güzel. İdris Voka. Bunu hiç tanımıyorum abi. Ben bunu hiç tanımıyorum. Hiçbir şey diyemem. Değişmedi diyeceğim. Ya be abi İdris Voka'yı tanımıyorum ki ben. Adem Ljajic. Diabate abi düşüktür. Adem Ljajic kadar olamaz. Adem Ljajic'in piyasa değerine bak. 5 milyon. Abdülkadir Ömür. Yüksektir abi. Oha! Abdülkadir Ömür'ün piyasa değeri 11 milyon mu? Edin Vişka abi düşüktür. Ayı. Ben reytinge gitti ben kafam. Abi İrfan Can Kahveci alır. İrfan Can Kahveci. 10 milyon diğer adamın. Edgar iyi düşüktür abi. Edgar iyi o kadar olamaz da. Benim bir öncekinde aklım reytinglere gitti. Oradan yanlış yaptım. Evet şimdi Mahmut Tekdemir mi Edgar İye mi? Abi Mahmut. Yes be bildik. Çok güzel abi. Evet Aminu Umar mı? Mahmut Tekdemir 1.3 milyon piyasa değeri. Daha yüksek diyeceğim. Allah kahretsin keşke düşük deseydim ya. Tekrar Yusuf Erdoğan mı? Daha yüksek diyeceğim. Ben attım burada. Remy. Yes bunu bildik. Gökdeniz Bayraktar'ı tanıdığım için bildim hemen. İdris Voka. Bir zahmet. 2,5 milyon az önce çıktı zaten adam yine. Yes bunu da bildik. Mişalak. 1.5 milyon daha mı yüksek daha mı düşük? Daha mı yüksek daha mı düşük? Daha düşük diyeceğim. Yes be 1 milyon. Tam 1 milyonmuş. Güzel.
Evet. Saba Lobjanidze daha yüksektir abi. Yes, 1.7 milyon. Çok güzel. Bunu da bildik. Evet, Lucas Castro mu? Daha düşüktür diyeceğim. Daha yüksek, daha düşük, daha yüksek. Daha düşük, yüksek diyeceğim. Yes, 2.2 milyon be. İşte bu. Lucas Castro. Julian Yinver daha yüksektir abi. Aa, 1.8 milyonmuş. Tanımadığım adamlar çıktı karşıma yine. Yes, 1.2 milyon daha yüksek. Andy Yashimiye. Marko Mihovic daha yüksektir. Yes, 1.4 milyon. Salih Uçan daha yüksektir bence. 3 milyon abi Salih Uçan daha yüksektir. İshak düşüktür abi. 2-3 milyon üstün olamaz. Junior Fernandes hadi bakalım. Ben daha yüksek diyeceğim. Ah be ya. Bilemedik. Menü bakalım da. Bir de son bir kere Premier Lig'den yapalım. Evet. Şaka daha düşüktür abi. Shelvey. Daha düşüktür bence. Oha! Dent Konenler. Yuh. Eric Bailly düşük. Dent Kaner o adamı tanımadığım için. Yank Minyokson her türlü oh 90 milyon. Ananı avradını o ne? 90 milyon olamaz bu adam da. Fabian. Adam Webster. Hadi bakalım. Şimdi ilk de bunu bil. Brighton Hove Albion mu? Yes be, 15 milyon. Çok güzel. Lucas Digne. Düşüktür. Oo, 33 milyonmuş. Ben evet, bir videomuzun bence daha sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. Zorluydu çünkü zorda oynadığım için bayağı zordu. İlk defa oynadığım için maalesef FIFA 2021'i de çok oynamadığım için çok bilmiyorum şeyleri. Ratingleri çok iyi bilmiyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.